Tara nerede? Tarayı da alalım elime.
Hacı, nereden geliyorsun kız sen böyle?
He?
Neyle bu vaziyet?
Hacı. Baksana ben nereye gittim ya?
Allah!
Senin hiç haberin yok. Şuna bak ne yaptım. Şuna baksana.
Ana!
Gargı getirdim geldim. Gargıların güzelliğine bak bir. Ay.
Çok ana!
Oo.
Çok güzelmiş onlar ya. Çok kalın hem.
Oh. Evet ya, çok güzel.
Ama uzun kesmişsin sen onları, ikiye bölmen lazım.
Şimdi bunları burada hacı. Ben ne yapıyorum biliyor musun?
He.
Senin haberin yok. Şeylerimi kaldırdım. Bamya kazıklarını kaldırdım. Hani bamyayı değerlendirmiştim ya.
He.
O bamya kazıklarını kaldırdım, temizledim.
Sen onlar ne açman şimdi? Hepsinde akşam oldu.
Şimdi neden biliyor musun? Bu bir açan seni gösteren buna baksana. Ne kadar güzel gargılar. Bunu ne kadar kesebiliriz?
Çok güzel.
2 metre mi? Bir, şuraya da 2 metre bu.
2 metre o.
Bu yok mu 2 metre? Bunu keserim ben.
İki, öykü uzun gelecek şimdi.
Ha.
Nereye çakacağım bakın?
Ta en köşeye.
Köşeye.
Ha.
Elin altından bışçın mi?
Şuradan mı?
Bışçın öldü bışçın.
Yok be, bışmak çok zor hacı. Sen onun kolayını bak, kolayını bilmiyorsun.
Öykünü kestiğin gibi bak iyi olmuyor. Hadi bak.
Şöyle bir vuruyorsun. Şimdi bu çekeci vuruyorsun ya buraya bak. Ben hep öyle ettim.
İyi yaptın, tamam, fark etmez hadi.
Bak bir şunları gördün mü? Bak. Şöyle koyuyorum ya. Şura hur.
Sen de o yana gidersin, gösteririm.
Aa, bu yaş hiç şey olmayacak güzel. Bak hacı. Şimdi bunu ben buraya yapayım güzelim. Bu üst tarafını bitirdim. Bak bunu bak. Tel, oğlanın getirdiği teli hep buraya yaptım.
Yetti mi? Yetti mi?
Aa, üst tarafa yetti de şimdi şu teli şöyle yapmak için bunu şuraya çakalım diyeyim ben, değil mi? Şöyle.
Şimdi bunun içinde ne var? İçinde böyle çakıma çakıma ama otlar görünüyor. Yeşillik görünüyor.
Bunun içinde ıspanak var. Ondan sonracığım her şey var hacı.
Bu da tersin tam kenarı amadım olmuş maşallah ha.
Evet ya, bak ıspanaklarım, kıvrışık marullarım, her şu adını söyleyemediğim otlar bak hep çıkmışlar maşallah subhanallah.
Onu var yemyeşil. Sen bunları neden böyle sık yaptın ya?
Heh. Ya bunları şimdi şu bamya kazıklarını hacı görüyorsun değil mi? Dur. Hani bu bamya kazıklarını değerlendirmek için ben onların üstüne örtmüştüm ya hani kenarlarına.
Ha.
Bu bamya kazıkları çok kaldı orada. Çünkü çoktan almam lazımdı. Ondan böyle uzun bacaklı bacaklı oldu şeyler, fidanlar. Çünkü ama şimdi ben buraya ne yapacağımı karar veremedim.
Onlar oluyor, onlar bir şey değil de. Bunu ne geleceksin sen şimdi?
Hacı oraya ben ne geleceğim biliyor musun? Bunları şimdi yarın sabah bunları kurusun burada, bunları yakarız biz değil mi? Şunları. Burada kurusunlar.
Onlar, oraya yandı mı taşırız, onlar orada dursun şimdi.
Şimdi ben buraya ne düşündüm biliyor musun? Yarın tekrar bir daha çekeceğim, göstereceğim.
Bu şimdi aşağıya hani çaktım ya kazıkları.
He.
O kazıkların olduğu yere Hayır, laylon değil de bir şey göstereceğim.
Laylon yapalım, laylon. Bak oradaki laylonlar ne kadar yeterse öyle çevirelim bir.
Laylon mu çevirelim? Yoksa hani bunun yapraklısından getireceğim ben. Bunun gargı var ya.
He.
Bak bir bana bak. Bu gargı var ya. Bu gargının yapraklısından getirsek, şöyle sepet örüyor gibi yapsak bak.
Tamam, böyle öyle bağlayacağız işte.
Şöyle. Böyle olsa olur mu hacı?
Bir içinden bir dışından iki de.
Böyle bir fikir sana.
Ya onları getirsen böyle yap, böyle bağlayacağız.
Wow, ben sepet de örebileceğim o zaman ya. Hacı. Değil mi? Ben işte onlar hani bu püskülleri var ya, saçakları var ya, gargıları. Bak ben bu gargıların saçaklarını hep kestim bak. Hiç saçlı getirmedim, düz getirdim. Aman.
Ök iki tane oldu.
Düz getirdim. Hani şu saçaklı olanları hiç budamadan ben hani ucunun püskülleri var ya.
Zaten o yığılıp oturanları hemen hemen kucaklı gel.
Onları işte böyle koyalım aynı bu şekil. Ne biliyor musun? Maksat ne? Tavuk girmemesi için. Öyle yapalım biz. Bunlar çok
Böyle örümceğin dikimceğin onlara.
Aa, dikersek mi güzel olacak, örersek mi? Onu gelince bakacağız. Şunları daha sıklaştırmamız lazım örersek.
Bak dikmek istersen şöyle yüksek getir. Hepsi komple büyük yüksek getir.
İşte bir standart, şöyle standart keseceğiz gari onu.
Uzun Upuzun getir, bu kesen kesen dikelim.
İşte ben dedim ya hani bunları hindi budadım da getirdim ya ben.
He.
Budamadan alıp geleceğim.
Komple budumdan getir. Dibinden bir tane gazı alırız.
Burada ölçü yapalım. Sen otur şuraya şöyle kesi kesi bana. Ben dikerim onu böyle.
Tamam, bugün bitti yalnız.
Bugün yani böyle güzel olacak değil mi hacı? Hı?
Öyle denemem ben, yüksek yapmıyorum zaten.
Aa.
Şuradan birer metre yine yetiyor yani senin uzun şey uçları.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun bunu? Yarın soğanlarım var. Soğanları da şuradan bir başlayacağım ki öyle kenarına da soğan dikeceğim. Hani kestiğim soğanlar var ya. Şey soğanlar var ya, büyük soğanların altını kesiyoruz ya küçük küçük.
Ha, saçaklar kalıyor.
O saçaklarını dikeceğim buraya da. O soğanlarımı değerlendireceğim. Çünkü soğan pahalanmış yine.
Ya bu hanımın yapmadığı şey yok.
Perşembe gün pahalı.
Şunu getireyim, şunu değerlendirince de uğraşıyor ya. Bu tersin kenarın tabii olacak bu. Büyüyünce de iyi olmuş diyeceğiz.
Ama gerçekten bizim o tarafta hep böyle. Şöyle aç verirler, bir ıspanak ekerler. Böyle olur ıspanak. Ne kadar güzel olur. Çok güzel olur.
Hadi bakalım inşallah ben Almanya'dan geldiğimi yerin onlara.
Wow, o zamana kadar baksana kaç kulak olmuşlar hemen. Ne kadar-
Şu fidanı 1 metre için diktim.
Hı.
O tersten ölüyor diye.
Hı.
Güzel oldu bak.
Ama hacı bak bu fidan da acaba onlardan mı hepsini aynı fidan mı aldın? Aynı fidansa hiç güzel değil bak duruyorlar.
Onları tutturacağım ben nektar hep aşı yapacağım.
Aşı yap sen bunları hepsini de. Şunu gördün bir tane yiyelim mi la bunu? Soyan bakalım bir.
<laughs> İyice olmadı bu sene o.
Ha?
Ben yemeyeceğim o boş ver yakında.
İyi, o zaman dursun yarın alalım onu. İyi.
Bana ver, ben bir şöyle sen
Biraz sen çek de ben gidiyorum.
Düzgün ol. Şöyle yapalım.
İşteyiz burada. Çarşı.
Yok hacı.
Şey
<laughs> Sen çarşıdasın şimdi. Nasılsın hacım? İyi misin? Bugün nasılsın hacı? Ellerinde uyuşma var mı?
Şimdi yaptı bak. Öykü tutunca hava soğudu.
Ha? Şimdi.
Gitmem lazım bak.
Ha, hava soğudu mu ellerin üşüyor değil mi? Evet.
Parmaklar üşüdü, çımkışmaya başladı.
Şimdi ceyran çarpar seni. O zaman hadi yukarıda buluşalım seninle. Tamam.
Bugün soğuk, kandaver yakmamız lazım.
Evet. Ay, sen çıkınca yak ya. Tavuklar sen, ben yemleyen tavuklarımızı yemleyen.
Ha.
Evet.
Senin kurtta bak, yumurta kurk orayı yollamış.
Gördüm, aldım yumurtayı.
İyi yapmışsın.
Ama neden basıyor şeye, yumurtanın üstüne?
Bak sonra kalkar basam.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bassın, bassın.
Ne kadar güzel oldu. Tersin kenarına ekmiştim ya böyle. Şuraya ıspanaklarım, her şeylerim.
Ama şimdi bir dinleniverdi gari erkenden.
Şunları gördünüz mü arkadaş? Ne kadar çok. Kıvırcık marul bile çok harika çıktı. Hepsi de arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Burası böyle. Yarın devam. Değil mi hacı? Ben tavuklarımı yegi veren. Bu portakallar böyle arkadaşlar, yiyen içen yok. Şunlar ne kadar güzel.
Koyar mısın hacım?
Ha? Ha ya, ben şunları getirdim. Niye getirdim biliyor musun? Bunları yarın fidan ocağı ekeceğim. Oraya çıkardım, hepsini hazırladım.
O bıçağına bak, o kalacak.
Bıçağımı da alıyorum. Şimdi yarın yine lazım. Eldivenleri bile ateşe atalım yarın. Şöyle. Acaba taze soğan getireyim mi? Hacı.
Nereden aldın hacı?
Hangini? Onu oradan aldım, şeyden. Maşallah arkadaşlar, soğanlar nasıl oldu? Bilek gibi, bilek gibi. Maşallah, subhanallah. Şuna bak. Şimdi aldım aldım, gidiyorum ben. Haydi bakalım hacım. Ağır ağır. İşte arkadaşlar, böyle gargıyla orayı çevirdim. Ispanaklarımı, şeylerimi çevirdim. Yarın inşallah devam edeceğiz. Kenarlarına böyle gargı dikeceğim. Benim haşeret hayvanlarım girmesin.
Önce tavukları koymayan sonra yaparız.
Evet. Ha, tavukların önündeyken evet. Tavukları bekleriz he.
Önce tavuklara içini salalım.
Ha.
Kalanını biz.
<laughs> Ay, 5 dakikada hallederler inan. Hiç koymazlar hem. Değil mi?
Ha bak.
Ha.
Öyle.
Ha, hacı onlar ne kırıyorsun, günah ya. Yazık. Sen şu tarayı al. Ben tavuklarıma yem vereceğim hadi.
Fare yerine koy.
Dur şimdi ben şey işim var.
Abi o yani sesim konuşuyor. Şunu koy yanına. Al bakayım. Aldığın
Duruk olsun, onları ben alırım. Tavuklar. Hadi yavrularım, yem. Yemek yemeye hadi. Hadi yemeğe. Hadi, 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 hadi çocuklarım. Hadi kuzularım. Allah! Alay kuzularım benim, hadi. Hadi gel, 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 gel. Gel. Bili, bili, bili. Akşam oldu mu böyle bunlar. Akşam oldu mu böyle ablalarından yemek istiyor bunlar. Ay çocuklarım benim, kuşlarım benim, yavrularım benim. Ay kız, ay kız. Siz ne yapıyorsunuz kız burada? Bunlar çok fena ya. Bunlar saklı giriyorlar. Ne kadar yem varsa yiyorlar. Hadi yürüyün. Yürü. Hadi. Ay, ayağını çiğnettin ya bana. Gel. Bili, bili, bili. Bili, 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 bili. Bili, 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 bili. Gel, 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 gel. Gel, bili, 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 bili. Bili, bili, bili. Narları çok seviyor arkadaşlar bunlar. Çocuklar böyle, benim çocuklar işte akşam sabah böyle benim çocuklarım var böyle. Evet. Tavuklardan, kedilerden, hayvanlardan çocuklarım var benim böyle. Kuzularım benim. Ay, hani öbürkü nerede? Hani birisi nerede? Hani kız biriniz nerede bunu? Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.